Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Salih. Bu Velet sesinin devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakalım nasıl bir şey olacak. İzleyip görelim. Zaten girmeyi unuttum. Sesim cızırtılı geliyorsa şimdiden affedin. Seyirler.
Lan nasıl vuramıyorum?
Selamünaleyküm.
Nasıl var lan? Lan maska mıdır nedir? Lan nasıl vuramadım lan adamı?
Evlatlar karşı tarafta. Karşı tarafta. Gir oradan. Ota girdi ya da
Beyler neden böyle hemen ölüyorsunuz ya? Alo.
Evet, olmuşsun lan.
Ha geldi lan.
Gladio kazandı.
aferin sana.
Bombayı kur ve patlat.
Beyler herkese iyi oyunlar. Güzel oynayalım alalım. Tamam, sinirlendirmeye devam edeceğiz. Şey gibi oyun. Bosco orada, Bosco orada, solunda. Öbür tarafta. Öbür tarafta. Arkanda. Ya kaptan sen ne yapıyorsun? Hadi sen ya. Silah beğeniyor yerden.
Lan bıçakla koşsanıza ya. Enayi misiniz lan siz?
Abi millete kaçmayın da oyununu oynasınlar ya. Milletin kafasını karıştırmayın ya.
Kes sesini oyunu oynayın.
Gladio kazandı.
Ne?
Adamsın lan taksi.
Bombayı kur ve patlat.
Eyvallah bro.
Size bilgisayar alan ananızın babanızın ben.
La velet bir sus Maripso.
Boş yapma lan.
İki adam öldürdü, veledin götü kalktı.
Aynen. Adam öldürdün diye sporcu mu oldun oğlum?
Lider katil.
Tamam.
Al kardeşim. Ama öldüm. Bak bak şimdi bunu izliyorum.
Şanım şanım.
Bak bak. Allah aşkına gidişe bir bak. Lan sağında sağında. Lan sağında sağında.
Zula kazandı.
Sana diyorum ki sağında diyorum. Sağ sağ. Sağ neresi senin sağ?
Ulan, ulan orospu çocuğu baksana oyununa senin.
Bombayı kur ve patlat.
Etme lan. Etme.
Kafadan çeneni bak oyununa bak oyununa.
Sus lan.
Piçine evladı seni.
Sana info veriyoruz. Güçlü biz oluyoruz değil mi? Başlıyoruz başlıyoruz. Ya Moskova bir adam vuramadın ya Moskova. Onu da vuramayaydın.
Şu kilimi almayı bırakın amına koyayım ya.
Beyler küfür yok ya. Küfür etmeyin ya.
Lan babam mıdır ya?
Ne diyorsun lan?
Gladio kazandı.
Kafadan çeneni.
Lan sus.
İt herif seni.
Lan sus.
Bombayı kur ve patlat.
Leşe bak. Aha.
Sus lan.
Veletlerle zula keyfi.
Aha. Sen gibi velet denen oyun oynuyoruz işte. Adam çok güzel vurdu. Oynayacaksan böyle oynayacaksın yeğenim. Bak gidişe bak Allah aşkına hiç sağına sola bile bakmıyor. Yok kaptan. Nerede lan o? Baba bak. Ha kaptan. Aşağı kaptan var lan.
Bir kişi kaldı.
Ya siktir git adam öldür.
Sen gene mi öldün lan?
Kapa mikrofonunu. Orospu çocuğu seni. Millete laf atacağını.
Oğlum nasıl ölüyorsunuz lan? Hadi ben ölüyorum da ya.
Zula kazandı.
Bırakın ya. Oynamayın ya.
Duvar arkası da vurmazsa oğlum arkamdaki
Oynamayın ya.
Hadi
nasıl vurdu lan?
Bombayı kur ve patlat.
kızlar, hadi kızlar.
Sen kime kızıyorsun lan?
Sana.
Bak ya. Arkadaş ya hemen ölüyorlar ya. Hadi lan ben oynamıyorum.
Antep yönünde
Ya oğlum nasıl vuramıyorsun adamı?
Asla güzel toş bir
Ya siz bırakın oyunu oynamayın ya. Bilgisayar pencereden aşağı atın ya. Valla bilgisayar pencereden aşağı atın. Bak şunu.
Zula kazandı.
Bu kim lan?
Velet ben siz siz ekrana velet.
Varip Paşa. Varip Paşa oyundan çık.
Bombayı kur ve patlat.
Varip Paşa oyundan çık lan.
<laughs> La velet siz de.
Hmm, Sana. <laughs>
Yine de zelisi var bizi biliyor.
Oğlum oynamayı bilmiyoruz ki.
Nasıl şimdi? Bir de seninle mi uğraşayım?
Ama Allah ne diyorsun lan?
Nasıl ne diyoruz lan?
Şşş.
Hey.
Oğlum.
Bomba kuruldu.
Seni polise şikayet ettim, para cezası yerimize.
Ne diyorsun? Tamam. Kralına şikayet et. Kralına şikayet et.
Aynen çok da sikimdeydi zaten sizin ettiğiniz şikayet.
Boş yapmayın, boş yapmayın, oyunu oynayın.
Aman oğlum de.
Boş yapmayın, oyunu oynayın. Bak sizin yüzünüzden ellereceğim.
Lan böyle bir sus ya.
Bomba imha edildi.
Sinirlendireceğim onları. Ben sinirlendireceğim. Beyler abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz ha.
Bombayı kur ve patlat.
Haydi böyle alalım ya. Bak ben bir adam vurdum, hatta iki adam vurdum. Hatta hatta. Ya Allah'ım yarabbim lan oğlum, Malik Paşa nasıl oynuyorsun lan?
Dur, seni ben korudum, hadi yine iyisin ha.
Oğlum sen nasıl oynuyorsun lan?
Ulan orospu çocuğu seni. Ölüp ölüp de millete laf atma atma. Kapa o çeneni.
Lan kes. Lan kes.
O
Ya abi çok güzel ya.
bilmiyorum.
Malik Paşa var ya nasıl oynuyor ya? Abi gümüşmüş bir de ya. Of. Sen düşecek şimdi. Şuna bak al işte. Antep'e bak.
Bir kere abicim sen de okuyayım yanlış okuyorsun ama. Kaptan Sparrow iki e, oyuna
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
oyuna bırakmıştım, başladım tekrar. Bu iki üç, üçüncüsü de üçüncüsü de.
Lan boş yapmayın.
Lan böyle
Ne diyor lan?
Bomba bölgelerini koru.
sen üçüncüsü de mouse bozuk. Ona rağmen senden ve senden fazla kilim var ona rağmen.
Ne diyor lan?
Allah seni kahretsin ya.
Ya bana mı diyorsun?
He boşa yaşıyorsun oğlum, boşa.
Gel V S gel, V S gel. V S gel.
<laughs> Gel abi.
V S gel, V S, V S. V S geliyor mu?
Geliyorum hadi.
Tamam ekle beni oyun sonu. Ekle beni oyun sonu, senin kafana kafana vurayım bir.
Seni
Ekle beni. Ekle lan oyunu. Eklemesin adam ne edecek? Ya çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Ekliyorum lan oyun sonu.
seni
Ben ben ekleyeyim.
Otoparkta otopark.
Sen, sen sus lan. Konuşmayı öğren de gel önce otoparkta otoparkta. Ne lan o? Önce konuşmayı öğren de gel.
Malik Paşa ne lan? Kaptan. Hayırdır oğlum, gemi kaptanı mısınız lan? Otobüs kaptanı mısınız?
Ya kapasana çeneni bir sussana sen ya. O ağzını kapasana bu orospunun doğurduğu.
Ya oğlum sana info veriyoruz, infoya da bakmıyorsun lan.
Sussana ya.
Sen hayırdır lan?
Verme lan sen bana info. Verme verme.
Lan sana ne oğlum, veririm vermem lan.
Verme.
Ben belki öteki adamlara veriyorum.
Susturdum seni. Susturdum seni, ağzını kapat.
Ben belki öteki adamlara veriyorum.
Bomba bölgelerini koru.
İşte biraz vuralım hadi, biraz vuralım.
Uyusana sen sütünü içip ya. Geri zekalı seni.
Ya tamam. Ya tamam hadi tamam hadi. Boş yapmayın da oyun oynayalım hadi.
Hadi baban kızacak bak, kapatacak interneti hadi.
Eee, babam kızacak aynen.
Tam kafadan. İki kişi.
Ha, oyun böyle oynanır tamam mı? Oyun böyle oynanır hadi. Oyun böyle oynanır. Gördün mü? Gel öğreteyim sana oyunu. Ya boş boş konuşma olmaz. İcraat lazım, icraat. Antepli ne yapıyorsun Antepli ya? Onu alman lazım.
Pingim var pingim ping ping.
Helal lan Antep.
Gladio kazandı.
Helal lan Antepli.
Helal lan.
Bomba bölgelerini koru.
Malik Paşa. O ne lan Malik Paşa ne? O ne lan? O nasıl bir isim lan?
Tam kafadan.
Ay. Lan ne biçim oldu? Lan merdiven nerede lan oğlum? Vursana şu adamı lan. Oğlum vursana lan. Oğlum Malik Paşa nasıl oynuyorsun lan sen? Şuna bak. Ya tam bir botsun ya. Tam bir botsun, bot bot. Al işte.
Orospu çocuğu. Ölmedi adam öldür o zaman, tamam mı?
Niye küfür ediyorsun?
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
İşte biraz daha. Sabah sizin yüzünüzden adam çıktı, gördün değil mi? Abi çok iyi. İyi. Helal lan Antepli. Helal lan sana. Lan bir, bir kişi oynuyor o Antepli lan. Helal lan. Masko orada, masko orada, orada, orada lan. Gözünün önündeki adam görmüyor musun? Yazıklar olsun sana ya. Ya bırak ya.
Ya bırakın arkadaş.
Oto da oto. Oto.
Ya sen bir sus ya.
Lan siktir git. Geri zekalı seni.
Etme, etme, ne olur küfür etme. Senin ağzın çok bozuk kardeşim ya.
E aynen senin bir orospu çocuklarını gördüğünde bozuluyor işte benim yazım. Ne yapacağım?
Ya anne sana biraz terbiye hadi.
Dürbün.
Gladio kazandı.
Çok iyi. Vallahi çok iyi. Ne diyorum çok.
Bomba bölgelerini koru.
Ya. Nerede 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 nerede?
Lider katil. Bir kişi kaldı.
Lan Malik Paşa. Oğlum senin yüzünden ölüyorduk lan.
Gladio kazandı.
Oğlum senin yüzünden ölüyorduk lan. Neyse beyler.
Bomba bölgelerini koru.
Video fazla uzun olmasın. Sizi seviyorum. Abone olursanız çok çok iyi olur. Ee, hoşça kalın. Velet sesi her gün çekeceğim yani. Her gün hemen hemen velet sesi serisini çekeceğim. İyi günler, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.